Selam dostlar. Cities Skylines ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ulaşım araçlarını konuşacağız. Ulaşım araçları biliyorsunuz şehrin en temel sıkıntılarından biri olan trafikle ilgili ve bizim şehrimizde yaklaşık şu anda otuz altı bin nüfusu geçmiş bulunuyor. Hızla büyüyoruz. Çok fazla, e, istek var şehirle ilgili ama şehrin öncelikle ulaşım kısmını biraz çözmemiz lazım artık. Çünkü, e, trafiğimiz oldukça yoğun. Ha, bu sadece tabii bizim, e, ulaşım problemimizden kaynaklı değil. Normalde baktığınızda her yer akıcı görünüyor. Görebildiğiniz gibi herhangi bir trafik sıkışıklığı pek yok. Ama şuraya bakalım. Aa, burası da sakin. Çünkü bazen, ee, çok saçma bug'lar yakalayabiliyorum. Sizin de başınıza geliyordur ama şu anda herhangi bir trafik sıkışıklığı yok gibi görünüyor. O zaman, ee, ilk başta ulaşımla ilgili neleri nereden göreceğiz, neyi nasıl kontrol ediyoruz, isterseniz oradan başlayalım. Ee, sol taraftaki, e, info kısmını zaten sürekli kullanın. Şehrin, e, o anki durumunu, elektriğini, suyunu, yeterliliğini, yetersizliğini görmek açısından önemli bir araç. Aynı şekilde buradan transportation kısmından ulaşımla ilgili bilgilere de erişebiliyoruz. Bu kısmı tıkladığınızda zaten görebileceğiniz üzere taksiler, otobüsler, trenler, tramvay, metro, gemi ve uçak kısımları yer alıyor. Ve şu anda zaten harita üstünden de eş zamanlı olarak neyin nerede olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde, e, inşaatla ilgili, e, bunları inşa etmek, düzenlemek kısmında aşağıdaki çubuktan, e, yine transportation butonundan takip edebiliyoruz. Şimdi oyuna ilk başta başladığınızda, yani, e, şu aşamaları ilerletmeye başladığınızda ilk göreceğiniz şey taksi. Taksiden başlayalım. Taksi gördüğünüz gibi birçok sarı araç var. Görülebiliyor. Şuradan takip edelim. Birçok sarı araç var taksi. Bu taksilerin hepsi sizin şehrinize ait olmayabilir. Bazı taksiler şehrin dışından da gelebiliyor sonuçta. Ee, siz taksi durağını yaptığınızda hemen bakalım taksi olayımız neymiş. Burada bir taksi depomuz var. Bu taksi deposu aynı zamanda sanırım ben de şu anda haritadan da görebileceğimiz şu noktada.
Ben bunun hatta genişlemelerini vesairesini de yaptırmışım. Çağrı merkezini de açmışım. Ee, bunu açmanızı tavsiye ederim. Çünkü taksiler en azından nokta atışı e, bekleyenini bulabiliyorlar. E, trafikliğin sıkışıklığını engellemek için önemli bir e, eklenti. Bunu eğer taksi deposu yaptıysanız kullanmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde şehrin büyüklüğüne göre zaten e, ek e, depolar yapabiliyorsunuz ya da komple yenisini başka bir yere de yapabilirsiniz. Bu aslında, bakayım taksi duraklarım nerede benim? Taksi durağım nerede? Evet, şurada varmış. Hemen bakalım. Evet, taksi durağını ben durak olarak değil de hani bir nokta olarak koymuşum. E, durak olarak koyarsanız taksiler orada bekliyor. Mesela örnek bir durağım var mı acaba? Hemen bir check edeyim. Belki şu ulaşım hub'ımın olduğu yerde koymuş olabilirim. Ama sanırım buraya da koymamışım. Ee, ama bahsettiğim gibi yani siz taksi durağı koyduğunuzda oraya taksiler arka arkaya e, bekliyor ta ki bir müşteri gelene kadar. O yüzden taksi durağı koyacağınız yeri de iyi seçin. Mesela burada taksi durağı olsaydı burada araçlar bekliyor olacaktı ve trafiği kısmen sıkıştırıyor olacaktı. Aklınızda olsun. Ben o yüzden bu noktaya geçtim. Taksi durakları o şekilde. Hemen e, kontrol ediyoruz. Ayda beş yüz otuz yedi e, citizen yani vatandaşımız taksileri kullanıyormuş. Ama bu listede göreceğiniz üzere en çok kullanılan araç otobüs ve metrolar. O yüzden otobüsle başlayalım. Otobüsler için şöyle bir durum var. Ee, Bus Depot diye e, otobüslerin deposunu bir yere kurmanız gerekiyor. Ben biraz şehrin dışına kurdum. Ee, istersem gördüğünüz gibi elektrikli vesaire yapabiliyorum. Ekstra garaj ekleyebiliyorum. Toplamda yirmi beş aracımız var. Ve bunun şu anda on, on dördünü kullanıyoruz. Görebileceğiniz üzere. Peki bunları nasıl kullanıyoruz? Bunu koymamız yetiyor mu? Yetmiyor tabii ki. Sonuçta bunlar için bir durak yapmamız lazım. Burada benim duraklarım var. Burada durağım var.
Ondan sonracığıma bakıyorum. Buralarda bir yerde daha durağım var. Şurada bir tane daha durağım var. Olabildiğince aslında insan yoğunluğunun olduğu yerlere koymaya çalışıyorum. Hemen, eee, şuradan da bakalım otobüs duraklarımız nasılmış. Direkt zaten simgesine tıkladığımızda aslında bunun detaylarına erişebiliyoruz. Ya da şuradaki Transportation Overview kısmından da, e, bütün, e, hatlarımızı görebiliyoruz. Hatlara kendiniz isim verebiliyorsunuz. Merkez loop, sanayi loop koymuşum. Bir kısım sanayiye gidiyor, bir kısım merkezde dolanıyor otobüslerimiz. E, kilometresi yazıyor, durakları yazıyor. on iki durakmış mesela. E, dört otobüs şu an çalışıyormuş. yüz elli dokuz kişi kullanıyormuş. Ve kapasitesinin şu anda yüzde ellisini kullanıyormuş. Ve bu hat mavi hat. Renklerini de değiştirdiğinizde aslında otobüsün de renginin değiştiğini görebilirsiniz. Hatta bakalım. Bu otobüs mavi hat otobüsü. Yani merkezde dönüyor sadece. Merkez kısmında etrafını dönüyor. Bakalım. Oo, trafik sıkışıklığı. Çılgın. İnsanlar akın akın geliyor tabii. Ee, şimdi örnek bir loop ayarlayalım. Nasıl yapalım? Öncelikle merkez loop'u kaldırıyorum. Hattı sildim. Emin misin diyor. Eminim diyorum. Kapattım. Çünkü yeni hat oluşturacağım. Yeni hat oluşturmak için daha önceden, e, duraklarımızı koymamız lazım. Gördüğünüz gibi duraklarımız burada. Var olan durakları koyduğumuza göre, yani var olan zaten durağımız olduğuna göre burada Bus Line Tools'u seçiyorum. Bu sizin otobüs hattının oluşturmanız için kullanacağınız araç. Tıkladım. Ne yapayım mesela? Sadece, e, köprülerin üstünden bir, e, geçen bir otobüs hattı oluşturayım. Bu sayede her bölümü ziyaret edecek. Soldakiler karşıya, karşıdakiler sağa, nereye istiyorsa ulaşabilmiş olacak. Hemen geliyorum. Burada benim zaten durağım var mı? Var. Üstüne geldiğimde zaten görüyorsunuz. Create a new route diyor. Yani yeni bir rota oluştur diyor. Ben tıkladım buraya. Gördüğünüz gibi istediğim gibi yolu ayarlayabiliyorum.
Diğer hattım neredeydi? Buradaydı. Buraya hemen bir, e, nokta ekliyorum. İkinci durağım. Tıkladım yani. Buraya geliyorum. Buraya da diğer noktayı ekliyorum. Buraya geliyorum. Buraya da diğer noktayı ekliyorum. Bunların hepsi biliyorsunuz otobüs durağıydı. E, otobüs durağı olması gerekiyor bunu yapabilmem için. Sonra bu döngüyü tamamlamak için başladığım noktaya geri geliyorum. Dikkat ederseniz complete route yazıyor. Yani rotayı tamamla diyor. Ben bunu tıkladığım zaman böyle bir rota oluşmuş oluyor. Hemen nasıl bir rota oluşturduğumu şu sağ alt kısımdan kontrol edelim. Bus line bir. dört tane stop noktası var çünkü dört tane yere tıkladım sadece. dört nokta üç kilometreyi dolanıyor. Ben bunun line details'ine tıkladığım zaman hat detaylarını görebilirim. Buradan istediğim otobüs şeklini seçebilirim. Elektrikli ya da düz. Bu tamamen aslında popülasyon arttıkça oluşacak hava kirliliğine göre, e, upgrade etmeniz gereken bir kısım. Onun haricinde önemli noktalar. E, bu hattın ne kadar kullanıldığı şu anda tabii yeni oluşturduğumuz için sıfır görünüyor. İsterseniz var olan, e, ve yoğun olarak kullanılan diğer hattımız üzerinden konuşalım. Belki daha mantıklı olur. Bu hat otuz kilometrelik bir hatmış. dokuz tane durağı varmış ve dört yüz seksen altı kişi kullanıyormuş. Hattın kullanım durumu yüzde altmış. Atıyorum bu hattın kullanım durumu yüzde doksanlara falan ulaşırsa siz bunun için şu kısımdan yeni araç ekleyebilirsiniz. Ya da talebi azaltmak için, e, ticket price yani ücretini arttırabilirsiniz. Otobüs bileti ücreti sekiz dolar ya da ne derseniz işte. Hemen alt kısımda gündüz gece ya da gece gündüz çalışıp çalışmayacağını ayarlıyorsunuz. Buradaki renk olayı çok güzel. Ben benim sevdiğim bir şey. Ee, otobüslerin rengini seçtiğinizde hem hattın rengi hem otobüsün rengi de buna dönüyor. Mesela bizim sarı hat otobüslerimiz kim bilir nerede şu anda. Bakayım, burada bir tane yakaladım. Evet, şu an içinde on bir kişi varmış. Gördüğünüz gibi. Otobüs hattını bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi bakalım başka nelerimiz var. Otobüs hattından sonra burada bir tren görüyorum. Tren hattım, e, çok kullanılmıyor. Ama ben bunu yine de aktif olarak, e, bırakmışım. Nedeni, e, adını da <laughs> görebileceğiniz üzere bu hat yurt dışına, yani haritanın dışına kadar çıkıyor. Bu ne demek? Nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Şimdi benim burada tren rotalarım var. Daha doğrusu ben haritanın bu kısmını aslında bir nevi, e, ulaşım hub'ının olduğu yer olarak kullanıyorum. Bütün işte gemiydi, trendi, metroydu, ıvır zıvır, otobüs duraklarıydı, hepsi burada. Hani buradan dağıtıyorum. Bir nevi haritanın tam ortasında kaynaklanmasından dolayı hani ulaşımı da e, kolay olsun diye öyle yaptım. Biraz şehrin bir tık dışında diyebiliriz. Neyse, konumuza dönelim. Tren. Şimdi tren hattımız, ilk istasyonumuz burası. Bu hat bu şekilde dikkat ederseniz sanayi bölgesine kadar geliyor. Sanayi bölgesinde e, kargo hub'ım var. Yurt dışına e, tır çıkışları daha az olsun diye trenle aslında çıkartmaya çalışıyorum. Bu sayede hani buradaki e, trafiği azaltmak adına. Bu hat devam ediyor. Gördüğünüz gibi sarı hat. Ta ki haritanın dışına kadar. Eskiden e, biraz önce otobüs durağında yaptığımız şeyi hattın dışına kadar yapamıyorduk. Artık hattın dışındaki bu noktayı da bir nevi durak olarak görüyor. Yani buraya tıkladığınızda bu hat e, sizin haritanızın dışına çıkıyor anlamına geliyor. Bu sayede hem kargo işlerimizi gördüğünüz gibi e, çok e, aktif bir şekilde kullanılıyor. Hem bölge olarak hem e, taşıma kapasitesi olarak. Hem harita dışından malzeme geliyor, hem bizim ürettiğimiz sanayi bölgesinin ürettiği malzemeler bu sayede trafiği tıkamadan satış yapılmış oluyor. Bizden çıkmış oluyor. Öyle diyebiliriz. Tren hattını e, şu an için aslında hani şehrin içinde ya da e, haritanın öbür tarafında bir şehir kurmadığım sürece e, bu, bu şekilde kullanıyorum aslında. Çok aktif olarak o yüzden kullanmıyorum diyebilirim. Şimdi bakalım başka nelerimiz var. Tren hattından sonra bir tramvay hattım var. E, bu da neredeyse hiç kullanılmıyor görünüyor. Ama e, bu kısımda yine şehrin içinde geçen şu tramvay hattı. Bunun kullanılmamasının nedeni aslında e, ilk başta otobüs duraklarım henüz yokken bunu biraz kullanıyordum. O zamanlar daha aktifti. Sonra otobüsleri ekleyince, durakları düzenleyince daha çok gördüğünüz gibi otobüse akın ediyor insanlar. Otobüs full doldu neredeyse. O yüzden tren olayı biraz nostaljik tren derler ya. Hani o mantıkta çalışıyor bende de. Ne olmuş orada ya? Bir şey olmuş. O kaza olmuş. Araba uçmuş.
Oha, polis aracı o. Polis aracı kaza yapmış, uçmuş ve yanıyor şu an. Çok enteresan. Ve çarptığı araç da cenaze arabası <laughs> falan. Oo, combo yani. Çok, e, felaket bir durum. Neyse, e, konumuzdan şaşmayalım. Bu arada, e, trende de aynı şekilde bir, e, tren istasyonu, onun öncesinde trenler için hem bakım hem de, e, ne demişler? Trenlerin çıktığı bir, bir nevi otobüs deposu gibi, o, otobüs, e, garı gibi bir garı var. Tren garı yapmanız gerekiyor. Ondan sonra, e, tren istasyonlarını ekliyorsunuz. Ve biraz önce bahsettiğimiz gibi passenger ve cargo rail olarak ikisinin de hattı farklı. Bunu unutmayın. Yoksa kullanılmaz. Tramvayda aynı şekilde tramvay duraklarını ekliyorsunuz. Bu arada tramvayda biraz daha farklılık var. Ee, bunu da, e, bir ufak anlatayım. Sonrasında çünkü kafanız karışabilir yaparken. Şuradaki rayları istediğiniz herhangi bir yola ekleyebiliyorsunuz. Yani bu şu demek. Ben bu yolu yaptım. Mesela örnek şu yolu yaptım. Gördüğünüz gibi. Ben bu yolu bu şekilde de devam ettirmek istiyorum. Tren rayı olarak. Buna tıkladığınızda hemen yapalım. Niye yapamıyorum? Neden? Neden olmadı? Bir şeyi yanlış yapıyorum. Neyi yanlış yapıyorum? Ben mi görmüyorum? Yo, görüyorum. Okey, tamam. Yanlış tool kullanmışım. Bir de sözde size göstermeye çalışıyorum. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi, e, tren raylarını hemen üstüne ekledi. Var olan yolun üzerine eğer bir hat eklemek istiyorsam seçiyorum hangi ray tipi bana uygunsa, tek yön, çift yön. Ondan sonra replace, yani var olanı yeniden yap butonuyla bunu güncelliyorum. Gördüğünüz gibi ana yolun üstüne ekledi. Duraklarımı da tabii aynı şekilde eklemem lazım burada. Gördüğünüz gibi bu nokta olabilir, şu nokta olabilir vesaire. Hani durağımı ekliyorum ve hattı, e, o şekilde çekiyorum o noktaya. Sonrasında zaten çalışır hale gelecek. Bir diğer noktaya geçiyorum.
Metro. Metro bizde çılgınlar gibi kullanılıyor. Yani metroyu daha yeni kurdum. Ee, o yüzden az gibi görünse de aslında şehrin yükünü met- metro çekiyor. Ama metronun tabii ki daha pahalı olduğunu tahmin edersiniz. Hani ayda on beş bin kişi kullanıyor gibi görünüyor. Bu o nüfusumuz çılgın artıyor burada, fark ettiniz mi bilmiyorum. Yani gelir melir sekiz yüz altmış bin artıdayım yani. Ee, bundan önce yaptığım ekonomi rehberini belki daha sonra daha detaylı olarak tekrar, e, elden geçirebilirim. Çünkü, e, ekonomi kısmı önemli. Ve gördüğünüz gibi aslında çok da zor değil yani. Şimdi, e, tıpkı tren garında olduğu gibi, e, metro içinde bir önce gar yapmanız gerekiyor. T-, metrolarımız buradan çıkıyor ve daha sonra burada görebileceğiniz üzere yerin altına soktum ben. Ama illa yerin altında olmasına da gerek yok. Şuradan örneğini göstereyim. Bu benim yeraltı metrom. Yeraltı metromun ağını da görüyorum zaten üzerine tıklayınca. Aynı şekilde, ee, şöyle isterseniz hattı dışarıya da alabilirsiniz. Hani bu biraz illa yerin altında olacak gibi bir kanun değil. Aklınızda olsun. Ben şimdilik yolları ve rayları burada kesmiş gibi görünebilirim. Bunun nedeni ileride şehri büyütürken buraya bağlayacağım. Henüz o aşamaya gelmediğim için böyle biraz enteresan görünüyor. Ama aktif olarak her şey çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Şimdi metroda da hemen tıklıyorum. Subway kısmından. Ee, tren garı gibi metro garını oluşturdum. Burada overground, yani yer üstündeki, e, metro durağım var. İstersem underground, yer altındaki metro durağımı da kullanabilirim. Aynı şekilde siz bunları ekliyorsunuz. Daha sonra da yollarını çekiyorsunuz. Bu kısım önemli. Neden diyeceksiniz? Ee, bu tren garından oraya bir şekilde ulaşması gerekiyor. Hani burada, e, bir loop yaptığınızda otoyolda olduğu gibi otobüs oradan basıp gelemiyor. Yani, e, otobüs gibi gelemiyor. Sonuçta bir tren bağlantısı olması gerekiyor. Önce o yüzden yollarını ona göre ayarlamanız gerekiyor. Mesela gördüğünüz üzere ben de oradan çıkıyor. Şehrin altında, e, devam ediyor, duraklara, e, bir şekilde ulaşıyor ve bu bir loop benim için. Hemen loop'umuzu da buradan ayarlıyoruz. Tıpkı otobüs durağında olduğu gibi. Şuradan da kontrol edelim.
Evet, on kilometrelik bir, e, mesafesi varmış. Bu raylı sistemin yüz otuz dört passenger kullanıyor. yüz otuz dört kişi kullanıyor. üç tane araç var. Ve hepsi burada. Burada olmasının güzelliği şu. Ee, dediğim gibi ben burayı bir, e, ulaşım ağı gibi yapmaya çalıştım. Hani burada trene de atlayabilir, metroya da binebilir. İsterse otobüs durağım da var. Otobüs durağına atlayıp başka bir yere de gidebilir. Aynı şekilde, e, gemiyle de şehir dışına çıkabilir. Buradan onu aslında, e, bir nevi göstermek istedim. Şimdi gelelim gemi kısmına. Bakıyorum. Evet. Ondan sonra bizim passenger ship'imiz kalmış. Çok fazla kullanan yok. Ama nasıl çalışıyor bir bakalım. Burada biraz daha farklı bir durum var. Buradaki durumumuz şu. Öncelikle tabii ki bunu, yani limanı bir yere eklemeniz gerekiyor. Ama limanda fark edebileceğiniz üzere bir, e, gemi rotası var. Bu rota şöyle göstereyim. E, sizin şehrinizin ulaşabildiği bir yerde olması gerekiyor. Yani ben sırf bu rotaya ulaşabilmek için aslında buradan bu kısmı açmam gerekti. Çünkü diğer türlü oraya bağlanamıyorum. Bağlandıktan sonra zaten, e, istediğiniz gibi, e, burada bir, e, Passenger Ship Line Tool var. Bununla birlikte tıpkı trende yaptığınız gibi, tıpkı otobüste yaptığınız gibi bir yol çizmeniz gerekiyor. Nereye yol çiziyorum? Gördüğünüz gibi tıpkı trende olduğu gibi şehrin dışına çıkan hatlar var. Oradan ayarlayabiliyorum. Tabii bu noktada kargo kısmı da varmış. Ben henüz yapmadım ama yaptığımda bu tarafa yapacağım. O zaman da, e, bunun için bununla ilgili detaylıca konuşmuş oluruz.
Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Ee, son kısımlarında özellikle hani uçakla ilgili kısım e, ben de henüz açılmadığı için şu an buna ekleyemedim. Ama şehir e, hızla büyüyor. E, ileriki aşamalarında da e, uçakla ilgili kısmı ve belki daha detaylı bir şekilde ulaşımı tekrar ele alabiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım e, işinize yaramıştır. Kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.